Merhaba, Türkiye'nin haber kanalına hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Aleyna Çakır'ın ölümünün bir numaralı şüphelisi olan Ümitcan Uygun'un ağabeyi Müge Anlı'ya tehditler yağdırdı. Ümitcan Uygun'un hesabından paylaşımlarda bulunan ağabeyi, Aleyna'nın ölümünü herkese yaşatacağım. Müge Anlı bunu önce sen tadacaksın ifadelerini kullandı. Küstah tehditlerini sürdüren Ümitcan Uygun'un abisine sosyal medyadan tepki yağdı. Ümitcan Uygun'un ağabeyi, Müge Anlı'yı sosyal medya paylaşımları ile alenen tehdit etti. Tutuklu bulunan Ümitcan Uygun'un hesabından paylaşımlarda bulunan ağabeyi, Aleyna'nın ölümünü herkese yaşatacağım. Müge Anlı bunu önce sen tadacaksın ifadelerini kullandı. Ankara Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri tarafından başlatılan çalışma sonucunda, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanmak ve kullanılmasını alenen özendirmek suçundan tutuklanan Ümitcan Uygun, Aleyna Çakır'ın ölümünün de baş şüphelisi olarak biliniyor. Küstah paylaşımlarını ve tehditlerini sürdüren Uygun'un ağabeyi, kardeşime kim yanlış yaptıysa hepsi bedelini hayatlarıyla ödeyecek. Yazan baba yürekliler var, hepinizi keserim. Bana öyle kabadayılık yapmayın. Ümitcan'ın hakkını kimseye yedirtmeyeceğim. Herkes canıyla da olsa alacak. Göreceksiniz, ağabeyi onu yalnız bırakmıyor, ifadelerini kullandı. Haberimiz burada sona erdi. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.